Merhaba arkadaşlar. on altıncı soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir telefon satış firmasında çalışan satış temsilcisi iki bin iki yüz T L maaş ve ayrıca elli T L olan ürünlerin her birinin satışından yüzde dört prim alıyor. Arkadaşlar elli liranın yüzde dördü ne, ne yapıyor? Şurada çözeyim. dört bölü yüz. elli ile dördü çarpın iki yüz. Bölü yüz eşittir iki. Yani iki T L her, her satıştan. Tamam mı? Her satıştan iki T L, e, prim alıyor. Maaşın üzerine ekleyeceğiz. Bu satış temsilcisi bir ayda elli T L'lik X adet, X tane satmış değil mi? Bir tanesinden iki T L kazanıyorsa X tanesinden ne kadar kazanır? iki X T L kazanır. Bir tanesinden X T L, iki, e, X tanesinden iki X T L kazanır. E, ürün sattığında maaşı F X olduğuna göre bu satış temsilcisinin sattığı ürün ve aldığı maaş arasındaki ilişkiyi gösteren fonksiyon hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar e, maaşın F X'ti değil mi? F X eşittir. Adamın e, aylık alacağı para neydi? iki bin iki yüzdü. Bir de e, elli tane de şey, X tane de şey satmış. Kaç para kazandı yani? Şu kadar daha para kazandı. Artı iki x ekledim buna. Bu bizim arkadaşın satışı, e, maaşı olmuş oldu. O ayki maaşı olmuş oldu. F X eşittir iki bin iki yüz artı iki x. Değil. Değil. Bu. iki x artı iki bin iki yüz. iki bin iki yüz. Bizim C şıkkında arkadaşlar sorunun cevabı var. on yedinci soru. Şöyle. Olduğuna göre F bir değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Ee, bize f eksi birin sekiz olduğunu vermiş. O zaman şu f, e, eksi birin, f eksi birin sekiz olduğunu ben bir göreyim. Şuradaki a'yı herhalde oradan bulacağım. Bakın burayı sekiz yapmak için, şey, eksi bir yapmak için içeriye ne yazmam lazım? X gördüğüm yere. Eksi üç yazmam lazım ki eksi üç ile iki toplansın. Eksi bir olsun. Yani x yerine eksi üç yazıyorum. X eşittir eksi üç için. Ne oldu? İçerisi f eksi bir eşittir. Eksi üçün karesi dokuz. Ee, eksi üçün önünde eksi var. Artı üç oldu. Artı iki a eşittir kaçmış? sekizmiş. Buradan dokuz, on, on bir, on iki. on iki artı iki a eşittir sekiz. A eşittir on iki ile kaçı toplarsak sekiz olur? Eksi dördü toplarsak olur. iki ile kaç çarparsak, iki a ile kaçı çarparsak eksi dört olur. Yani şunu atın karşıya arkadaşlar. Eksi dört. İki tarafı ikiye bölün. Eksi iki. Sağlamasını yapalım. iki, iki çarpı eksi iki eksi dört yapar. on iki eksi dört de sekiz yapar. Şimdi a'yı bulduk değil mi? Burada biraz sonra a'yı yerine koyarız. Şimdi f biri bulalım. f biri bulmak için peki x yerine ne yazmak gerekiyor? X eşittir eksi bir yazmak gerekiyor.
X eşittir eksi bir için diyelim. Artık a'yı biliyoruz. X yerine eksi bir yazıyorum. Her yere. Eksi bir artı iki daha kaç yapar? bir yapar. Bizden istenen çıktı. birin karesi yani eksi birin karesi bir. Eksi bir önde bir eksi, eksi daha var. Artı bir. E, artı iki çarpı a. A'mız kaçtı? Eksi iki. Eksi iki ile artı iki çarp eksi dört. Bu kaç yapıyor diye bakıyoruz. bir, bir daha iki. ikiden dört çıkar. Eksi iki yapıyor. C şıkkı. F birin değeri eksi ikiymiş. Önce bize verilen şundan bundan e, şu a'yı buldum. A'yı yerine koydum. Sonra F bir değerini bulmak çok kolay oldu. on sekizinci soru. Fonksiyonları veriliyor. E, iki f eksi g'nin de, e, değerinde ikiyi. Yani bu fonksiyonda ikiyi koyarsak ne geliyormuş diye bakıyoruz. Arkadaşlar bu e, çıkarma işlemi var bakın burada. Yani fark var. <clears throat> Bileşke fonksiyonlarda biz ne yapıyorduk? İç içe koyuyorduk. Ama toplama ya da çıkarmada ne yapıyorduk? Bunları ayrı ayrı yazabiliyorduk. Şöyle yani iki f iki eksi g iki diye yazabiliyorduk. Derste ben size bunu bunların tanımını yazarken göstermiştim. Yani f ikiyi bulup iki ile çarpmak yeterli. F iki iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekizden iki çıkar altı. G iki iki kere iki dört, bir çıkar üç. E, iki tane F iki dedi. iki çarpı on iki, şey iki çarpı altı on iki. üç çıkar dokuz. B şıkkında. Çok basitti arkadaşlar bu. Bileşke fonksiyon olsaydı önce sağdan başlayıp iç içe yazacaktık. Ama bu bir bileşke olmadığı için toplam olsaydı toplamda da e, teker teker bulup toplayacaktık. on dokuzuncu soru. E, f fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Bakalım arkadaşlar. Önce f eksi dört. Şurayı yapalım. F eksi dört. X yerine eksi dört yazarsak burada y'de bizi nereye götürüyor? Eksi bire. F eksi dört eşittir kaçmış? Eksi bir. Daha sonra şurada f üç var. F üç kaç arkadaşlar? X yerine üç yazıyoruz. Bakın bizi kaça götürüyor? Eksi ikiye. Bakın burası eksi iki oldu. Bir daha f var onun dışında. F eksi iki. X yerine eksi iki yazarsak bizi kaça götürüyor? üçe. Demek ki burası üçmüş. Yani f eksi iki eşittir üçmüş. Ne oldu? üç artı eksi bir mi oldu? üç artı eksi bir. Çünkü f eksi dört eksi birdi. Bölü. Şimdi f beşi bulacağız. Bulduğumuz değeri de tekrar f'in içine yazacağız. f beş kaç? Bakın f beş burada. Y'si sıfır. Değil mi? X yerine beş yazmışsınız. Y'si yok.
F sıfır kaç şimdi? Burası sıfır ya. <clears throat> X yerine sıfır yazıyoruz. Y de bizi kaça götürüyor? Bakın Y fonksiyon değdiği yer dört. dörde götürüyor. F sıfır dörtmüş. Aşağıya da dört yazıyorum. üç artı eksi bir, iki bölü dört, bir bölü iki. A şıkkı. Kolaydı arkadaşlar. Fonksiyonları yapmayı biliyoruz. Grafik okumayı biliyoruz. Ters fonksiyonları da biliyoruz hatta. Tersten bakar, bakarsak nasıl oluyor diye. Bu kolay bir soruydu. Sadece işlem yaptık yani. yirminci sorumuz. <clears throat> Olduğuna göre F on bir kaçtır? Şöyle bir boşluk yaratayım kendime. Şurada çözeyim. Arkadaşlar yine F birin bir olduğunu vermiş. Ben her yere bir yazarsam şuraya yazayım. F iki eşittir F bir, şunu şuradan silelim. F iki eşittir F bir artı iki kere bir iki. Değil mi? Yani bizim F ikimiz kaç? Şu F bir kaçtı? birdi. bir artı ikiden üç. Demek ki F ikimiz üçmüş. Şimdi x yerine iki koyalım. iki bir daha üç. F üç eşittir F iki artı ne koyduk? X yerine iki koyduk. Şurada bak. Bakın burada iki koyduk. iki kere iki dört. Ne oldu? Zaten şu üçtü. Şurası. üç, dört daha yedi. Bir tane daha yapayım. F dört eşittir. Bakın burası iki, üç, dört diye gidiyor. Burası bir, iki diye gidiyor. Burası da iki, dört, altı diye gidecek. F üç artı iki kere üç altı. Şu kaçtı? yedi. yedi, altı daha on üç. Gördünüz mü? Böyle devam ediyor. Son olarak ne oluyor? F on biri soruyor bize. F on bir eşittir F on. Bakın buraya x yerine on yazıyoruz. on bir oluyor. F on artı iki kere on yirmi. Bunu arıyoruz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Görelim nasıl yaptığımızı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir dediğim. Arkadaşlar F on, e, şu F bir zaten bir. F iki kaçtı? üçtü. F üç kaçtı? yedi idi. Bakın kaçar kaçar gittiğini bulmaya çalışıyoruz şu an. F dört kaçtı? on üçtü. Bakın burada bunlar kaçar kaçar gidiyor arkadaşlar. Bakın bire şöyle diyeyim. E, üçe dört eklemiş. yedi olmuş. yediye altı eklemiş. E, şurada da mesela F bir vardı değil mi? Onu yazmaya gerek yok. bir vardı burada. Yani iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. Buradaki artış böyleymiş. Şuradaki artış.
<clears throat> O zaman F beş, F beş kaç olacak burada? Bakın F dört on üç, F beşe en son kaç ekledik burada? yediye bakın F üç, yani üçe F üçe iki katını ekliyorum. F dört oluyor. F dörde iki katını ekliyorum. Bakın şu dörde iki katı ne? sekiz. sekiz ekliyorum. F beşi veriyor. Yani on üçe sekiz ekleyin. sekiz ekleyin yirmi bir. yirmi bire yirmi bire şunu on ekliyoruz. Bakın bunun iki katı otuz bir oluyor. otuz bire şunun iki katını ekliyoruz. on iki ekliyoruz. kırk. Kaç ekliyoruz dedim? on iki. kırk üç mü oluyor? Bakın on ekledim. otuz bir. on ekledim. on iki ekliyorum. Bunun iki katı on iki ekliyorum. kırk üç. Tamam. Tamam. Şurası tamam. on iki ekledim. Sonra şunu buluyorum. on yedinin iki katı on dört. on dört ekliyorum. on dört kaç yapıyor? elli yedi. Tamam. Ee, elli yediye sekizin iki katı on altı. on altı ekliyorum. on altı. yetmiş üç mü oluyor? yedi, altı daha on üç. beş, bir, altı, yedi. yetmiş üç oluyor. Bakın on altı ekledim. Şimdi on sekiz ekliyorum. on sekiz eklersek ne oluyor? doksan bir oluyor. Buna da arkadaşlar bak on birdeyiz artık. yirmi ekliyorum. onun iki katı yirmi. yüz on bir. Yani F on bir yüz on bir olacakmış. C şıkkı. Tek tek göstereyim diye siz anlayın diye yaptım. Mesela oradaki artışı, aradaki artışı, e, örüntüyü görmek için böyle yazdım. Teker teker nasıl arttığını, e, nasıl bir örüntü olduğunu, mesela şunların arasında, şunun arasında nasıl bir ilişki olduğunu gördük. Mesela burası bir, iki, üç, dört, beş diye artıyor. Şurası iki, dört, altı, sekiz diye artıyor. Burası da bu, bu şekilde arttığı için burası da aynı şekilde artıyor. Bu şekilde F on biri bulmuş olduk. yirmi birinci soru. Olduğuna göre fx eksi ikinin fx cinsinden eşiti nedir? Arkadaşlar fx eksi ikiyi bulalım şuradan. Fx'imiz ne burada? iki x eksi üç. Ben bu x'in olduğu yere x eksi iki yazarsam bak x'i gördüm her yere. Fx eksi iki eşittir iki çarpı x eksi iki. Bakın burada x gördüğüm yere yazdım. Eksi üç. Şunu dağıtayım. iki x eksi dört eksi üç. iki x eksi yedi. Fx eksi iki iki x eksi yediymiş. Arkadaşlar bizim fx'imiz neydi?
Fx'imiz iki x eksi üç değil mi? Ben şunu iki x eksi üç eksi dört diye zaten şurada. Şunu şurayı yazmaya hiç gerek yoktu aslında. Bir daha aynı yere dönüyorum çünkü. Şöyle yapalım. Bakın iki x eksi dört eksi üç. Ee, bizim fx'imiz neydi? iki x eksi üç değil miydi? Bakın iki x eksi üç şurası. Burası neymiş? Fx. Geriye ne kaldı? Eksi dört kaldı. Fx eksi dörtmüş. Yani C şıkkı. Fx'e eksi dört eklersek fx eksi ikiyi veriyormuş yani. yirmi ikinci soru. <clears throat> Eşitlikleri veriliyor. Buna göre f yirmi bir kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Gerçel sayılar tanımı, kümesinde tanımlı f fonksiyonu için tamam, bir e, farklı bir şey yok. Şimdi bunları verilerini bir yerine koyalım. Bu sorularda öncelikle arkadaşlar şu verilen ifade yerine koyun. Bilinmeyen şeyleri bulun varsa eğer. Şu an burada yok da. Sonra e, zaten bunu koyduktan sonra bir şey çıkacak. Onu koyacağız, bir şey çıkacak. Böyle devam edecek. Çok uzun sürerse aradaki örüntüyü bulursunuz. Kısaysa bir iki adımda bulursunuz zaten. Şimdi x yerine bir yazalım. bir, bir, bir. Bak şu f birin dört olduğunu görmek için yapıyorum. Bakın e, burası f bir oldu. f bir kaçtı? dört değil mi? dört, bir daha beş. Bakın f beş oldu burası. Bakın şurayı tekrar gösteriyorum. Burası f bir yaptım ya. f bir kaçtı? dört. dört. Şurada bir tane x var. Yani bir var. dört, bir daha beş. f beş oldu dışarısı. Burası kaçtı? f bir. f bir kaç? dört. dört çarpı dört. Bakın şurası. Şurası kaçtı? dörtte. dört kere dört. on altı. Bakın şurası az önce F, x yerine bir yazınca f dört geldi değil mi? X yerine bir yazınca f dört yani şey dört. bir daha beş f beş. Bakın bu çıktı ortaya. Şimdi şimdi şunları sileyim. Şimdi f beş yani beş yazalım her tarafa. beş, beş, şöyle yapayım. İçine yazayım direkt. beş, beş, beş. Her yere x gördüğüm yere beş yazıyorum. Arkadaşlar f beş kaç? Az önce bulduk. Bakın bunlar f beş. f beş kaç? on altı. Bakın f beş kaç? on altı. O zaman burası kaç oluyor? on altı beş daha yirmi bir. Bakın bizden istenen çıktı ortaya. dört çarpı on altı. on altı çarpı dört yapalım. dört kere altı yirmi dört. dört kere bir dört altmış dört. C şıkkı. Bakın iki adımda bitti.
Yerlerine koyduktan sonra şunları karıştırmayın. Hani burada beş ile beşi toplamıyoruz. F beş ile beşi topluyoruz. F beşin ne olduğunu bulduk. Mesela az önce bir ile bir ile biri toplamıyoruz. F bir ile biri topluyoruz. Karıştırmayın. Doğru çıkacaktır. Arkadaşlar yirmi üçüncü soruyu da yapalım. Bugünkü dersimizi bitirelim. Geriye altı sorumuz kalıyor. yedi sorumuz kalıyor galiba. Ee, onları da bir sonraki ders, yani yarınki ders bitirmiş oluruz. Bu son olsun. Yani bu son, son sorumuz olsun. Tanım kümesi pozitif doğal sayılardan oluşan f fonksiyonu. Fx eşittir bir eksi iki artı üç eksi, bakın bir artı bir eksi bir artı bir eksi diye gidiyor. Örneğin f beş, bakın artı eksi artı eksi artı burada kalıyor. üç müymüş? Zaten bunun cevabı bakın. Şurası eksi bir, şurası eksi bir, eksi iki, beş daha üç yapar. <clears throat> O zaman bize f altı eksi f kırk sekiz soruyor. F altıyı ben nasıl açarım arkadaşlar? bir eksi iki artı üç eksi dört artı beş eksi altı. Bunun şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Hani teker teker hadi bunu bulduk. kırk sekizi nasıl yapacağız? Hepsini toplayıp çıkartacağız mı? Arkadaşlar arasında bir ilişki var. Bakın şu birinci ile ikinci, bakın bununla bu. Şu arasında çıkarma işlemi olanlar. Şöyle ikili ikili yaptıklarım var ya. birden iki çıkar, eksi bir. üçten dört çıkar, eksi bir. beşten altı çıkar, eksi bir. Gördünüz mü? Kaç tane eksi bir var? üç tane. O zaman bunun cevabı eksi üç. kırk sekiz yapalım aynı şekilde. F kırk sekiz. Bakın bir eksi iki artı üç eksi dört artı beş eksi altı artı falan filan gidiyor. Son olarak kırk yedi eksi kırk sekiz. Değil mi? Sonu çift bakın. Bunda sonu çift. Hiçbir sıkıntı yok. Yine ikişerli ikişerli çıkarma işlemi olanları ikişerli ikişerli göstereyim. Bakın şunlar eksi bir yapıyor. Bunlar eksi bir yapıyor. Eksi bir yapıyor. Den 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 gidiyor. Eksi bir yapıyor. Şimdi kaç tane eksi bir var ona bakalım. Bakın altı tane de üç tane var değil mi? Yarısı kadar. Çünkü ikişerli ikişerli gidiyor ya. kırk sekiz tane de yirmi dört tane olur. yirmi dört tane eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir. Değil mi? Çünkü ikişerli ikişerli alıyorum ya. kırk sekizin yarısı yirmi dört. yirmi dört tane eksi bir arkadaşlar. Eksi yirmi dört yapar. Soruda bizden ne diyordu? F altı eksi. F altımız ne? Eksi üç. Çıkarma işlemi var. Hata yapmayın. F kırk sekiz kaç? Eksi yirmi dört. Bakın burada eksi eksi falan filan hata var. Yani şıklarda da gördüğünüz gibi mesela yirmi yedi var. Eksi yirmi yedi var. yirmi bir var. Eksi yirmi bir var. İşlem hatası yapmayalım arkadaşlar. Şu iki eksi artı olacak mı? Eksi üç artı yirmi bir, yirmi dört. yirmi dörtten üç çıkarın. yirmi bir. B şık. yirmi yedi falan bulmayın sakın. Eksi eksi artı yapar. yirmi dört eksi üç yirmi bir. Aynen. Evet arkadaşlar, yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın.